5000 yıllık tarihiyle antik çağlardan günümüze ulaşan kadim bir şehir. Tarih boyunca ağırladığı sayısız medeniyetin mirasıyla sürekli gelişen ve büyüyen bir yerleşim. Burası, modern dünyanın en dikkat çekici üretim merkezlerinden İnegöl. 5000'i aşkın üretim tesisi, 15 milyon metrekarelik planlı sanayi alanlarıyla ürettiği ürünleri tüm Türkiye'ye ve 170'in üzerinde ülkeye ulaştıran İnegöl, güçlü bir sanayi, tarım ve ticaret şehri. Nüfusu 300 bini aşan İnegöl, ticaret ve sanayi yatırımlarıyla güçlenen köklü üretici kimliğiyle öne çıkıyor. Tarihi İpek Yolu üzerindeki stratejik konumunun yanı sıra, ticaret ve girişimcilikteki tarihsel yeri İnegöl'ün bu birikimi oluşturma serüvenine ışık tutuyor. Asırlık geçmişiyle şehirle özdeşleşen mobilya sektörü, 10 milyon metrekarelik üretim alanıyla kent ekonomisinin dinamosu rolünü üstleniyor. Mobilya ihracatı, İnegöl'ün tüm sektörlerdeki 1,5 milyar dolarlık toplam ihracat performansının %50'sini tek başına karşılıyor. Mobilya sektörü için itici bir güç olan orman ürünleri endüstrisi, iç pazardaki kapsamlı tedarik ağının yanı sıra güçlü ihracat kapasitesiyle şehrin ekonomisi için kilit bir rol üstleniyor. Şehrin tarihsel kökenlerine simge bir iş kolu olarak dikkat çeken tekstil, her geçen yıl üretim ve ihracattaki payını artırmaya devam ediyor. Dünyaca ünlü moda markalarının ilgisiyle zirveye çıkan bu gelişim, ihracat performansıyla tekstil sektörünü İnegöl'ün en güçlü ikinci sanayisi yapıyor. İnegöl'ün diğer güçlü sanayi kolları arasında gıda, kimya, otomotiv, makine ve metal gibi pek çok sektör yer alıyor. Kentin Uludağ'ın eteklerine dayanan verimli ova toprakları, tarımsal faaliyetlerin ve arıcılığın gelişimi için benzersiz fırsatlar sunuyor. İnegöl'ün meşhur çerezlik ay çekirdeği, pırasası, çileği ve yaban mersini bu topraklarda yetişirken, bölgede yürütülen meyvecilik ve tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği gibi pek çok faaliyet de şehir ekonomisine önemli katkılar sağlıyor. İnegöl'de gastronomi denildiğinde sizi şehrin marka lezzetlerinden İnegöl köftesi karşılıyor. Kendine özgü sıra dışı lezzetiyle damaklarda unutulmaz bir iz bırakan İnegöl köftesi, İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası tarafından 2006 yılından bu yana coğrafi işaretle koruma altında bulunuyor. İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası, kuruluşuna öncülük ettiği İnegöl Eğitim ve Kalkınma Vakfı aracılığıyla eğitimde fırsat eşitliğine odaklanırken, üniversite sanayi buluşmalarıyla istihdam süreçlerine de katkı sağlıyor. Kentte kurduğu organize sanayi bölgeleriyle üretime, kurucu ortağı olduğu Modef fuarcılıkla ulusal ve uluslararası ticarete değer katan oda, dijital dönüşüm ve inovasyon teknolojilere geçiş çalışmalarını da hız kesmeden sürdürüyor. İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası, memnuniyete dayalı bir anlayışla üyelerinin tüm ihtiyaçlarına yönelik verdiği destekleyici hizmetleri yerel, ulusal ve uluslararası tüm dinamiklerle kurduğu bağlarla bölgenin ve ülkemizin istihdam, yenilikçilik, katma değerli üretim ve hizmet anlayışıyla büyümesine öncülük ediyor. Kurulduğu 1890 yılından itibaren üyelerinden aldığı güçlü şehri dünyanın hayranlıkla izlediği bir sanayi merkezine dönüştüren İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası, Avrupa standartlarında akredite bir oda olarak şehre değer katacak projeler geliştirmeye büyük önem veriyor. Kentin tüm dinamikleri için birleştirici bir güç konumundaki oda, sanayileşmeden istihdama, tarımsal faaliyetlerden çevre politikalarına kadar geniş bir yelpazede İnegöl için var gücüyle çalışmaya devam ediyor. Üretimin şehri İnegöl sizi keşfe çağırıyor.